Sevmek bir renkse gel, gel gökkuşağım ol. Sevmek bir renkse gel, gel gökkuşağım ol. Yaraşır akıllılar, belki akıllar. Nerede o küçük kitaplar, o yalanlar? Yaraşır akıllılar, belki akıllar. Nerede o küçük kitaplar, o yalancılar? Sevmek kolay kolay değil değilse sen sadakatsizsin. Sevmek kolay kolay değilse sen sadakatsiz değilsin. Sevmek kolay kolay değilse sen sadakatsizsin. Sevmek kolay kolay değilse sen sadakatsiz değilsin. Sevmek bir renkse gel gel gökkuşağım ol. Sevmek bir renkse gel gel gökkuşağım ol. Yaraşır akıllılar, belki akıllar. Nerede o küçük kitaplar, o yalancılar? Yaraşır akıllılar, belki akıllar.
Nerede o küçük yalancılar, o kitaplar? Sevmek kolay kolay değilse sen sadakatsizsin. Sevmek kolay kolay değilse sen sadakatsiz değilsin. Sevmek kolay kolay değil değilse sen sadakatsizsin. Sevmek kolay kolay değilse sen sadakatsiz değilsin.